Daikin 1924 yılında Japonya'da kurulan bir firma. Ana çalışma odağı aslında sadece iklimlendirme sektörü. Daikin uzun yıllardır Türkiye'de hizmet veriyor aslında ama 2011 yılında özellikle Airfel'i satın almasıyla birlikte operasyonunu büyüttü ve çok daha etkin duruma geldi. İhracat yaptığımız ülkelere baktığımızda bütün Türkiye Cumhuriyetler, diğer taraftan Arap Yarımadası, Afrika, Avrupa, hatta Çin'e kadar ihracatımız var. Dünyada Daikin'in cirosuna baktığımız zaman ise 24-25 milyar dolar civarında bir ciromuz var. 77 bin civarında çalışanımız var ve bu şekilde faaliyetlerimizi götürüyoruz. Önemli bir nokta, Daikin Türkiye hemen hemen her yıl %20, 25, %30 civarında büyüme kaydeden bir firma ve katma değer üreten bir firma ihracatıyla birlikte. NGN'le uzun yıllardır çalışıyoruz. Özellikle outsource tarafında NGN bize kaynak sağlıyor. Son kullanıcılarımızın yardım masası NGN personeliyle birlikte yıllardır sürdürülüyor. Bunun dışında diğer alanlarda da birlikte çalışıyoruz, bilgi teknolojileri alanında. Örneğin network yönetimi, bunun dışında bazı konularda yazılım geliştirme, hatta barındırma hizmetlerinde de NGN'le ortak çalışmalarımız var. İleri seviyede bir partnerliğimiz var ve arkadaşça çalışmalarımızı dostane bir şekilde sürdürüyoruz. Güvendiğimiz tedarikçilerimizden birisi. Çok alanlı çalışıyoruz. Dolayısıyla herhangi bir projeden bahsetmek gerekirse daha önce biz 3 kere yer değiştirdik İstanbul'da. Taşınmadan söz ediyorum. Dolayısıyla altyapının taşınması gerekiyor, network'ün taşınması gerekiyor. Tekrar tasarımların yapılarak sunucu odaların belirlenmesi gerekiyor. Bütün bu faaliyetlerde NGN'le birlikte gene çalışıldı geçmişte ve burada da son derece başarılı sonuçlar alındı. Sonuç itibariyle baktığınızda hem sürekli operasyonel işlerde beraber çalışıyoruz hem de projelerde, bir takım projelerde, NGN'in faaliyet alanındaki projelerde birlikte çalıştığımızda gerçekten başarılı sonuçlar alıyoruz. Outsource tarafında sonuçlara biraz daha bakmak gerekirse birlikte yaptığımız çalışmalarda personel verimliliğini son derece arttırdık. Özellikle bizim iç müşterilerimizle olan memnuniyet seviyelerimizde önemli artışlar oldu. Şirketimiz çalışanları özellikle outsource kullanım alanlarımızdaki personelimizden son derece memnun ve bu da tabii bizi de bilgi teknoloji olarak mutlu ediyor. NGN özellikle bizim temelde network tarafımızda faaliyet gösterdiği için, burada bize destek verdiği için süreklilik açısından son derece önemli.
Daikin olarak biz aslında süreklilik konusunda da son derece iddialı bir noktadayız. 2050 yılında hem o taraftan baktığımız zaman sıfır karbon iziyle devam etmeyi hedefliyoruz. Tabii bunun içeriye yansımasına baktığımız zaman da iş süreçlerimizin kesintisiz devam etmesi son derece önemli. Burada birçok şirket açısından iş sürekliliği, kesintisiz şekilde faaliyetlerin sürmesi kritik öneme sahip. İşte outsource faaliyetleri bize buradaki olgun outsource faaliyetleri, yüksek performanslı outsource faaliyetleri bizim de özellikle sürekliliğimize pozitif etki ediyor. Pandemi döneminde bunu çok fazla yaşadık aslında. Ev çalışmaları döneminde bizim outsource arkadaşlarımız gerektiğinde sahada ev ev gezerek bizim çalışanlarımızı yaşadıkları sorunları yerinde de çözdüler. Dolayısıyla hani hem verimlilik açısından hem de süreklilik açısından, iş sürekliliği açısından büyük bir katma değeri olduğunu söyleyebiliriz bu tür faaliyetlerin. Bizim alanımızda birkaç tane faktör var. Bilgi teknolojileri alanında bir tedarikçi çalışırken birkaç tane faktör var. Bunlardan en önemlisi güvenilirlik. İkincisi teknoloji düzeyi, teknolojide ne kadar takip ettikleri. Üçüncüsü optimal çözüm önerebilmeleri. Bu 3-4 noktada pozitif yaklaşan, bir de tabii ki iletişim son derece önemli. İletişimde de açık olmaları, şeffaf olmaları, her alanda olduğu gibi dürüst olmaları son derece önemli. Bunların kalıcı bir takım standartlara dayandırılması da önemli. Yani sözle değil, kişilere bağlı değil. Yazılı sözleşmelerde standartları takip etmeleri, sözleşmelere uygun davranmaları son derece kritik. Bu anlamda NGN olgun bir şirket. Ben NGN'i bu anlamda herkese tavsiye edebilirim.